Benim buraya gelmemin amacı bu işi öğrenmek. Yani tekneye adapte olmak. Denizi seviyorum. Ama sandığım gibi kolay bir iş değil. Çok zorlukları var.
Çok bölge gezeceğiz. Çok farklı meraları deneyeceğiz. Bu meralar, bu bölgeler arasında geçiş yaparken de tekneden arkadan seyirtme dediğimiz sırtı sistemiyle balık tutmaya çalışacağız. Genelde bu bölgede yazılı orkinos ve palamut tarzı balıklar çıkıyor. Başaracağız. Bu işi başaracağız. Sırtıda bir balık geldi. Başka bir balık merasına giderken sırtı atayım dedim. Bakalım ne geliyor. Ufak bir yazılı orkinos. Hoppa! Salınması gereken bir balık. Ama her yerini yaralamış maalesef. Sırtıda gelen yazılılar bizim için çok iyi oldu. Güzel bir başlangıç yaptık bu balıklarla. Of, balıklara bak ya. Niye vurmuyor bunlar?
Hani balık?
Bak ekrandakiler. Çizgi çizgi olanların hepsi bir tane balık. O üst üste 6-7 çizgi var ya, yılan gibi.
Tamam.
Onların hepsi bir balık.
Bir balık.
Sinarit, Lahoz, akya koyduğumuz zaman önüne bizim işimiz tamamdır. Denize hızlı olmamız gerekiyor Berat'ım. O balık bir kere altımıza giriyor. O anda aldık aldık, alamadık. Ondan sonra bekliyoruz saatlerce.
Bu benim son şansım. Sonuçta ailem benden para bekliyor. Yani bunu bir şekilde döndürmem lazım. Sertan abimi çok seviyorum. Yani bu işi de yeniyim. Hani bir şeyler yapmak için çok çabalıyorum ama bana nedense hemen çok tepki veriyor, kızıyor. Ama halbuki hani ben de bu işi sevmek istiyorum, yapmak istiyorum. Hani elimden geldiği kadar mesela daha da şeyler öğrenmek istiyorum. Ama verimli olamıyorum. Yani iyice bir tepki vermek veyahut da öğrenmem lazım.
Tamam işte oradayız abi. Orada yazdı zaten kuzular. Ha burada yazdı. Burada yazdı ama bir kere yazdı. Bir daha göremedik. He? Akya akya zaten %100 akya canım.
Barakuda çok serseri ve hızlı bir balık. Dolayısıyla yakaladıktan itibaren deli deli hareketler yapıyor. Bunu da kepçelemek çok önemli. Yani siz balığı tuttuğunuzda bir ekürünün, bir arkadaşınızın kepçe tutması gerekiyor. Berat bu konuda beni çok büyük hayal kırıklığına uğrattı. Bütün gece fos fos uyudu. Sabahleyin zar zor kaldırdım. O da bir atış yaptı ve onda da balık tuttu. Yapacak bir şey yok. Bu kadarmış.
Vallahi abi dün de balıktaydık. Bugün de balıktayız. Dayanamıyorum. Yeter. Sıkıldım ve çok yorgunum. Yani hiç keyfim yok. Balık tutamayacağım.
Bütün gece, bütün gece uyudum fos fos fos. Sana diyorum ki Berat kalk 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 kalk. Arkadaş kalk da kepçe tut be.
Vallahi
Bu nedir ya?
hiç de havama değilim abi.
Yerim senin havanı, ne havası ya?
Dünden beri bize balık tutturuyorsun. Ve ben senin gibi yetenekli değilim. Beni kızdırıyorsun.
Yetenekle alakası yok. Bu tura gelmek isteyen kaç kişi vardı benimle beraber? Ben seni seçtim.
Çok yorgunum.
Hata yaptım o zaman.
Çok yorgunum. Yapamıyorum. Ve hala da uyumak istiyorum. Ben senin gibi.
Valla yanlış adamla gelmişim ben denize Berat.
Evet.
Söyleyeyim sana yani. Yanlış adamla gelmişim.
Evet, yanlış adamla gelmişsin.
Aynen.
Ve
Ben teknede fok balığı istemiyorum arkadaş. Ben tayfa istiyorum.
senin gibi yapamıyorum abi. Senin gibi olamıyorum, anladın mı?
Gel gel gel. Gel Berat gel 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 gel. Gel gel gel. Balık nasıl tutulurmuş gel gel. Oh maşallah maşallah. Uykusuz kaldım ama değdi be. Şuna bakar mısın ya? Berat. Bak oğlum bak balığa bak. <laughs> Boru gibi boru gibi. Barakuda değil boru bu boru.
Bak aldım, aldım.
Görüyor musun? Bak bak. Çalışana Allah verir.
Dediğin gibi başardım.
Bak. Emek varsa yemek de var Berat.
Sana
Emek varsa yemek de var. Gel buraya gel buraya gel buraya gel.
elimden geldiği kadar
Gel içeri gel.
gelmiyor ki. Evet.
Heh, tamam. Evet bak. Görüyor musun?
Oh.
Çalışana Allah veriyor.
Evet. Elimden geldiği kadar sana yardımcı olmaya çalışıyorum abi.
Ha işte bak böyle istekli olacaksın, azimli olacaksın. Bu işi yapacağım diyeceksin. Anladın mı?
Anladım.
Azim varsa hediyesi de var. Gel bak. Gel gel şu güzelliğe bak, harika. Berat. Aferin lan. Berat burada işimiz bitti. Artık gidiyoruz. Daha yeni yeni başladı. Yeni yeni adapte olmaya çalışıyor. Ama bu yanımda çalışan 5. kişi. Bir daha aynı şeyleri, aynı konuları tekrar etmek istemiyorum, öğretmek istemiyorum. O yüzden Berat'ta biraz ısrarcı olacağım. Onu eğitmeye ve yetiştirmeye çalışacağım. Ama aşacağız. Bunları aşacağız. Yeni mi? Evet. Kepçeni aldın mı?
Yok, aldım.
Harika.
Berat şunu. Berat geldi Berat. İşte bu. Berat geldi. Oo. Oh, oh, oh. Oh, çok güzel. Çok güzel. Berat geldi Berat. Sen kepçeyi hazır et Berat, kepçeyi hazır et. Yukarıda. Üstünde.
Tamam, görüyorum.
O balık güverteye gelmeden tebrik yok. Sevinmek yok. Kepçeyi alırken bile bir hata yapıp kaybedebiliriz balığı. Geliyor Berat. Geliyor Berat. Al sana Müren.
Oo.
Al sana Müren. Ananı avradını sikeyim.
Bu var ya bizi mahveder ha.
Al. Al sana Müren. Yeni almış olduğum bir ürün vardı. Ahtapot içine böyle mürekkep tableti atıyorsunuz ve suyun içinde hareket ettirdiğiniz zaman mürekkep salgılıyor. Yani o efekti veriyor. Onu aşağı indirdiğimde bir köpek balığına denk geldim. Onu bile alsaydık bizim için farklı bir tür olacaktı. Farklı bir çeşit olacaktı. Ama ıskaladı, yanından geçti. Vurmadı yemimize. Gideceğim taşa güveniyorum ve bonito indireceğim buraya. Elimde büyük bir yazılı orkinos var. Onu yem olarak kullanacağım. Buna büyük balık gelme olasılığı çok yüksek. Eğer o büyük balığı bulabilirsem zaten direkt kontağı kapatabilirim, işi bırakabilirim. Yeterli gelecek. İki tane canlı yemimiz vardı. Diğerini mürene kaptırdık. Müren balığı yakaladık. Baş belası bir balık. Ne tekneye alabiliyoruz ne ağzından kancayı çıkartabiliyoruz. Çünkü ısırdığı yeri kopartan bir balık. Şimdi son yemimiz, son şans. Gel yavrum gel, balık tuttum gel. Dikkat et oralara. O. Oh. İyi bir şeye benziyor. O.
Tebrikler.
Geliyor.
Kafa atıyor mu balık?
Hazır ol. Hazır ol. Hazır ol. Orfoz. Orfoz geldi. İkran çomağı hazırla. İkran çomağı hazırla. Yasak bir balığı tuttuk. Avlanması yasak bir balığı tuttuk. Salacağız bunu geri. Doğaya bırakacağız.